Herkese merhaba arkadaşlar, ben Salih Gökmen. Bugün sizlerle birlikte 31 aboneme özel size şarkı yapacağım. Daha doğrusu bir şarkı söyleyeceğim. Daha önce bildiğim şarkıyı. Lafı çok uzatmadan basayım bunu şöyle. Tamam. Hayda. Ulan vay, ben de sınava gitmiyor musun bugün ya? Aman oğlum, kimin sanki umurunda ki? Oo, hadi bakalım mikrofonumuzu alalım. 0 kilometre yeni bir araba alırım. Mahallede kızlara ben havamı atarım. Sağa çek sola çek bir çakı atarım. Gözlüğümü takar bir gaza basarım. Vın, ben arabanın anasını satarım. Aman her yeri toz dumana kapılım. Yollar tıklım olsa ne yazar? Söyle yavrum beni kim tutar? Vay anam. Vay belalıyım ben, vay anam. Gözlerim toz pembe, direksiyonu bir sağ bir sola çeviriyorum. Vın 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 vın, vay anam. Vay belalıyım ben, vay anam. Gözlerim toz pembe, direksiyonu bir sağ bir sola çeviriyorum. Vın. Hobida. Bas gaza Salih, bas gaza vın. Kim tutar seni yollarda vın. Bas bas gaza Salih, bas gaza vın. Kim tutar seni yollarda? Okulda mıyız en bak yine. Canımızı sıkan bu yerde. Oğlum ben sana demiştim. Hocamızın çıtlak sesiyle. Çantamın haline bir bakın. Sanki içine bir mıçmışlar. Hocamızın tipine bak. Resmen söz zor sürmüşler ya. Hocamız fıtırı parmağı kapıda. Ben ne zaman gelsem o sen kimsin der. Ben de dedim ki hocam siz kimsiniz? Ben burada şarkıcı olmuşum. Ha, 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 lan, lan. Ah, biliyorum bu yaptığım şarkı çok salakçıydı belki de ama. Eğer en sevdiğim sayıda böyle şarkı gelirse, daha doğrusu her beğendiğim <laughs> konuşamıyorum lan. Her sevdiğim abone sayısında istediğim hedefteki abone olursam böyle şarkılar yapacağım. Hoşçakalın. Bir dahaki hedefim 62 abone olmak. 62'den sonra 100. abone olmak. Bay bay.